Ah, Sarpişkom, İsmail Usta'dan mesaj geldi.
Allah aşkına boş ver hayatım. Hakikaten hiç muhatap olma ya.
Hı, ne şantiyesi diyor.
Ne şantiyesi mi? Aa, niye öyle soruyor ki?
Niye öyle değil damat?
Ha.
Hakikaten niye böyle değil? Şeyden ya. Hangi şantiyeye geleyim diyor. Hangi şantiyede olduğunu bilmediği için onu soruyor herhalde. Ondan.
Ha, peki hangi şantiyeye gideceksin aşkım?
Hangisine?
Hangisine?
Otel. Otel şantiyesine de.
Tamam.
Bana bak damat. La, otel inşaatına mı başladı? Bana niye söylemedin?
Yok baba, şey ya, benim değil inşaat. Bir arkadaş rica etti de ona yardım ediyorum.
Ha bu uşağı niye seviyorum biliyor musun Serpil? Aynı benim gibi yardımsever.
Evet prensim.
Tamam aşkım. Cevap olarak otel şantiyesindeyim diye yazdım. Fışt dedim, gönderdim.
Hakikaten boş ver hayatım, hiç gerek yoktu yani. Allah aşkına bırak şu telefonu ya. <laughs> Ya hayatım ben hakikaten sekretermişsin gibi geliyor bana, böyle bir kötü hissediyorum kendimi. Ne olur şunu koy kenara ya. Hakikaten de bu telefon dedikleri şey muhabbeti öldürüyormuş. İki laf edemedik şurada.
Evet canım, koy şunu kenara artık.
Ha, bak cevap geldi. Okeydir diyor.
Oh, çok şükür.
Belim koptu vallahi Meryem, nasıl yapıyor bu işler? Allah'ım yarabbim.
Şükrü.
He.
Şükrü.
Hı.
Bitti mi?
Bitti karıcığım. Benim güzel mankenim bitti. Beni affettiğine göre, artık barıştığımıza göre eve gidip biraz dinlenelim mi kız?
Beraber.
Hı.
Yok canım, benim daha işim var.
Ne işi kız?
Ya daha dünden kalan ütülerim var, onları yapacağım ya.
Kafa ütüleme Meryem. Böyle güzelliğe, böyle zarafete ütü yakışır mı kız?
Yakışmaz mı?
Yakışmaz.
E iyi, o zaman sen yap.
Ben mi yapayım?
Tabii. Ha ama yani ben yapamam diyorsan o ayrı, ben yaparım.
Yok yok, ben yaparım. Her şeyi ben yaparım. Hatkatır mankeni benim. Geliyorum, bekle. Meryem. Meryem.
Aşkım artık hakikaten şu telefonla işin bittiyse ver de gideyim, işim gücüm var benim.
Ya mızıkçılık istemiyorum. Olmaz. Bu telefon bir gün boyunca bende kalacak.
O zaman 2 dakika ver de birkaç yere telefon edeyim canım.
Ben ararım, sen kimi arayacaksan. Söyle bana, kimi arayacaksın?
Kızım, deminden beri sen de kurcaladın da ver artık ya. Gördüm bir falsosu olsa ortaya çıkardı ya.
Değil mi baba? Değil mi?
Hayatım ver, işi gücü vardır adamcağızın, hadi.
İyi peki madem, al işini gör. Ah! Mahmut Usta arıyor.
Şimdi mahvoldum.
Açıyorum.
Açma! Ay! <laughs> Ne yapıyorum ben ya?
Ne oldu delikanlı, niye celallandın birden?
<laughs> Yok babacığım celallenmedim de. Açması ne gerek var o anlamda birden?
Ya o açmasa sen açacaksın.
Evet, açıyorum ben telefonu. Alo. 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 Aa, şarjı bitmiş.
<laughs> Şarjı mı bitmiş? Şarjı mı bitmiş?
Hı.
Şükürler olsun sana Allah'ım. Şükürler olsun.
Hayatım sabahtan beri kurcalıyorsun, bitirdin şarjını tabii.
Neyse artık aşkım ver de ben evde şarj ederim onu. Ha?
Aldım.
Al canım sen de <laughs> telefonunu. Vallahi bu böyle olmayacak. İşten güçten ben burada duramıyorum. Şimdi müsaadenizle ben gideyim artık babacığım.
Tabii müsaade sen evladım, haydi.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.